Hı. Tamam. Kayıt alıyor herhalde. Panzer koçum benim. Şimdiki. Şu Valentine'e bir gideceğim. Ee, oradan bir Lagras. Oradan hemen bir Legendary hayvan öldüreceğim. Bizim kampa götüreceğim ki bizim çocuk şey yapsın. Ee, adını siz getirin. Çalışsın trader olarak. beş yüz dolar alalım. Hemen bir Call to Arms gireceğim. İki çarpı şey varmış. Şu benefitslerden. İki kat şey veriyor. İki kat bonus veriyormuş. İşte beş yüz dolarla iki gold bar alıyorsunuz. Ee, Lagras'a gidelim. <laughs> Şunu geçsene. Heh.
Just write it down.
Selam bacım.
Write it down. What are you wearing?
Şu ben şu kıyafeti değiştirecektim.
How could you? I have no interest in in any of this.
Nasıl? Nasıl lan? Alo. Tamam, buldum mu? Ha. Ha. Ya amına koyayım, iyi mi? Bizim kıyafet patlamış, iyi mi? Neyse. Var mı patlayan bizonun? Var mı? Vallahi var.
Listen to this. Do you know what that means? My name is Harriet. Isn't that wonderful? To think all those years I wasted learning French when I could have been out here. Ah, oh, we must push on with our research. So, there's a bison I've been hearing about, a formidable specimen if the rumors are true. I'd very much like to study its physiology if you can get me a sample. Doesn't this make you feel good? Hunting humanely in the name of science. It really does.
Şu bekleme süreleri beni biraz öldürüyor ya. Bu kadar böyle olmaması lazım. Moonshiner'dakiler ayrı dert. Trader'dakiler ayrı dert. Naturalist'tekiler ayrı dert yani. Evet, sonunda bir ses vereyim. Kardeşim.
Retrieve a sample from Legendary Pattaya Bison. Teşekkür ederiz arkadaşlar. <laughs> Express shot. Kardeşim bak. Kurtlar karışmayın. Selam balım. Piu piu piu. Aa dayı ölmüyor lan. Take out the poach, tamam. Kardeşim. E bu niye böyle lan? Tüfeği mi? Hop şu bir. Var mı başka? Şu var mı? Şu dayı mayı bir şey. Nerede var? Göremiyorum. Bak sen oradan sık. Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Tamam gel buraya. Hemen lootlayalım. Kardeşim on cent bile olsa arkadaşım. Treasure map çıkma. Hop dayı nereye? Harbi ördek bulduk lan. Şuna bak. on dolar arkadaşlar. <laughs> O kadar değil herhalde, beş altı doları var. Bakayım. Nerede o dayı? Bir yerde burada şey vardı ya. Heh heh tam diyordum ne vardı bak heh. İti an çomağı hazırla demişler. Hop. Hadi bakayım yallah köyüne. Şimdi diğeri vardı. İpucu vardı. İpucu neredeydi onu hatırlamıyorum. Ya dayı siktir git. Amına koyacağım şimdi. Buradaydı galiba ya. Allah. Hah bak buradaymış. Inspect. Hı. Böyle mi? Bu kadar mı? Dur. Inspect diyelim. Ya dayı uğraştırma hadi gözünü seveyim. Heh. Bizim olan nerede? Panzer yavrum. Lan lan oraya değil. Ya çocuk. Teşekkür ederim. Kardeşim rahat bırakın lan çocuğu. Neredesin lan sen? Ee, ee, bunlar ne alaka? Tamam. Şu bir. Orası yeter bizim için. Onlar bana içene kadar ben beş kere bizonu avlarım ya. Sıkıntı değil de. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ne olan? Ne amına. O siktir. Nasıl istedim ben onu? Tamam. Oğlum merhaba. Aa, kıçına vura vura bir hal oldu çocuğum be.
Nerede o? Koçum neredesin? Kaçma. Yorgun öleceksin, yapma. Aha. Şimdi gelecek. Diğerleri gelecek şimdi. Var mı daha gel? Gözüm acıdı ya. Nerede bizim panzer? Panzer. Kamp. Şimdi şöyle yapacağım. Allah belanı kamp. Hemen en yakın yere bir voley çekelim şu kampı da hemen. Hop. Teşekkürler arkadaşlar. Kamp. Kamp nerede lan? Hı. Hı, tamam. Lan Moonshine de geldi. Güzel. Tamam. Kamp da yakın. Nereden? Aga oradan değil aga. Düz sene gülerdim ha. Bazen böyle çok avel avel düşüyor. Adamın canı sıkıyor harbi. Ya şu PES'te de bir tane at maskesi getirmediler yani. O kadar sinirliyim ki geçen PES'te de gelmedi. Yani PES birde alamadım. Ben başımıza bela oldu yani. Bildiğin maskesi maskesi geziyorum. üç tane maske vardı, onlar da bok gibi. Şu PES'te verdikleri bir tane siyah bir maske var boynuzlu, o çok güzeldi. Onu da alamadık. Ha böyle kaldı yani. Ben o yüzden maske takmıyorum yani.
That looks like an impressive pelt.
Selam Creeps. Selam dayı.
Getting a little low on supplies here.
Kardeşim bak amına koyayım. Uaa falan.
This is good quality.
Good quality mi? Abi ne diyorsun ya? Ne kadar good quality abi? Trader. Special. General'de ne var? Bir. Facial update. Berber'den. Shaki. Weapons customized. Tamam. Şimdi special clip şey var mı diye bakacağım. Moonshine'da ne var? Dragon tamam. Tamam. Oha, güzel, onlar kolay. Bounty'de ne var? Secret Bounty. Collector'da ne var? Tarot Cards. Soğutma nazar. Naturalist'te ne var? Sedative Animals Revived.
Bu civarda var mı seri diyebileceğim şöyle tatlış bir şeyler. Ya kolay da şu Crypt'ten başlayalım. Resip. Vallahi var. Ne istiyor? Bas babacım. sıfır bir altın için her şeyi yaparım. Teşekkürler. Ee, şurada hemen bir donumu değiştireyim. Wardrobe tek. Ee, Redcliffe, Rebel Bro, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne, custom. Ya benim custom'ım bu değil ki. Ha, Bit Punch abi, şunu atacaksın. Bunu seviyorum bu arada. Balak, balaket. Bit Pancho nerede? Bit Pancho. Ya bu attayım zaten, Allah'ın belaları. Ben bunu equip'le abi. Şimdi gel buna. Ben buna ne yapacağım şimdi? Eyewear'dan. Şunu takacağım. Tamam mı? Şunu taktıktan sonra Hmm, Gauntlet mi takayım? Gloves'u değiştirecektim galiba. Gloves değil mi? Yok. Bullseye. Şu hand biraz böyle. Tamam, Bullseye kalsın bari, ne yapayım. Na, na, na. Buckle. Buckle değiştirebilirim aslında. New Handler. Valent. One Horn. Twin. Convert. Central Union. İngilizce yine o gibi duruyor da neyse, dur bakalım. Hmm, yine geldik. Köyler. Başa döndü. Viper. İnsin o ya. Pancho Mask. Vest. Claw. Buckle. Bilmem ne. Open Equipment. Offhand. Niye Webster bu arada hakikaten? Niye Regent değil abi? Harbiden lan, niye Regent değil amına koyayım? Amına koduklarıma bak lan. Trinket tamam, şu Compass var. Bandoliere gel. Bandoliere takmama gerek yok bence ya. Var mı?
Ya bence yok ya. Bunu save'leyebiliyor muyum? Ya bu iyi durumda şu an. Gel bakayım. Tamam, bu bizim donmuş şeyimiz. Güzel. Gunbelt'in falan bayağı eski kalmış. Şimdi Moonshine'e gidelim. Five bucks. Şu Moonshine'ı teslim edeceğim. Ondan sonra şeye, Call to Arms'a.
Hey there.
Ne oluyor ya? Kastı geldi, bir şey oldu. Aman Allah'ım. Dedi ki hayır kardeşim. <laughs> Hayır, bunu yapamaz. Eta.
This size is perfect. We can ship it whenever.
Şimdi Moonshine'da da şöyle güzel bir şey var. İyi para kazanıyorsunuz. İşte ben rehberliklerinde falan çekmediğim için direkt böyle bodoslama giriyorum can sıkıntısından. Fırla bakayım kardeşim. Hop. Aman Allah'ım. Nasıl da içiyor, nasıl da içiyor, nasıl da güzel içiyor. Şunu içelim. on beş level zaten. Bunda on level olduk. beş level falan kaldı. Marcel. Selam canım. Moonshine Business.
I have some ideas.
Keşke şöyle yakın bir yere verse de uğraşmasak. üç seferdir falan on iki dakikalığa gidiyorum. on iki dakikalık en uzunu bu arada.
You have arrived. Bon.
Ufak bir rehber falan çekeriz.
You are uh, ready to drive, uh, yes?
Çekerik.
Our clients uh, uh, are a little impatient for sure. We wish to make a good impression. Uh, these customers have shown they have some uh, good taste. Their palate is simple, of course, but given their lack of culture, uh, I have to admit that they have chosen well. These uh, jugs will arrive uh, quickly and in one piece, yes?
Kaç? İyi, dokuz dakikalık vermiş bak, bu güzel. İşte iki yüz yirmi altı dolar alacaksın. E bunu eğer hiçbir şekilde kırmadan teslim ederseniz. Moonshine'da şunlar kırılabiliyor. Kaçak içki tarzı bir şey oluyor. İşte içki üretiyorsunuz. E, ürettiğiniz içkiyi satıyorsunuz. Yani çok ekstra bir şey yok aslında. O temelinde böyle. E, Allah belanı. Heh. Oğlum çok fena arada kasıyor lan. Tırsıyorum ha vallahi billahi patlayacak diye. Patlayacaktan kastım oyun patlaması bu arada. <laughs> Çok artık patlamaz herhalde. Hı. İşte kaçak içki satıyorsunuz. İşte içki üretiyorsunuz ve onu satıyorsunuz. Ee, temelde bu. Oyun başı yani ilk Moonshine'ın ilk levellerinde çok bir gelir elde edemiyorsunuz ama sonradan üç beş kuruşun paranız çıkıyor yani, bayağı fena değil aslında. kırk sekiz dakikada. kırk sekiz dakikada işte iki yüz yirmi yedi iki yüz yirmi altı dolar yapıyorsunuz. Onun ellisi elli doları şey gidiyor, yüz yetmiş beş dolar yapıyorsunuz yani. Ha, Collector'da daha fazla para var. Ama Collector'la uğraşılır mı? Bence uğraşılmaz yani. Oyun başı uğraştıktan sonra artık Collector sıkıyor. Yani oyun late game'de, oyun sonlarında Collector'la daha hiçbir şekilde uğraşmıyorsunuz yani. Bilmiyorum, ben uğraşan görmedim. Hani uğraşan varsa da helal olsun. Ya Moonshine'de biraz daha kolay çünkü tek yapmanız gereken beklemek. Bekledikten sonra da böyle teslim ediyorsunuz. Yani teslim etmekte de bir şey yok zaten. Böyle vagon süre süre gidiyorsunuz. Bazen bunlar hıyarlık yapıyor, denyoluk. Hani şunları bir kesmeniz gerekiyor ama o da çok nadir. Yani üç dört seferde bir kez falan anca. O kadar bile değil belki. Şöyle ufak bir bahsedelim, sonra zaten detaylıca anlatırım.
You know, one of these days I am gonna meet you at poker, and you are gonna pay up.
Kim poker deniyor lan? Hayır lan.
Please. When it happens, don't worry about it.
Dayı salla gidelim ya. Hadi harbi.
Hurt.
Sıktın ama.
For now, I worry about that cheating crazy damn hair.
İsterseniz bunları tabii hemen saldırıp bir şey yapabilirsiniz de ben şimdi hemen stok gitmek istiyorum şunu teslim edip. Direkt Colt Arms'a geçeceğim. İşte bir genç delikanlı geliyor, Yağız delikanlı. Kimmiş? Lock, lock, lockhead, lockhead. Kaç level la bu çocuk? Düşük belli ki. Bakalım. yirmi üç levelmiş. Daha yeni başlamış bir taze kan. Taze kardeşimiz. Abi hadi artık ya.
I thought I better get away from this I've been doing that job too long.
Vallahi yeter ya.
Talking up. One to one here with me, so I bought what they
Bir daha bakarsan son şansın. Bak izin verdin izin vermedin. Şu altı dakikadan sonra kalırsan silahı çekerim. Amına korum seni çocuk. Tamam mı? Sen dayak, dayak istiyorsun sen canın. Amına koyayım evladı, gel buraya.
Neredesin sen? Kalk ayağa kalk. Kalk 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 kalk. Siktir git şimdi buradan. Aptal orospu. Ter lan. Avellere bak ya. Siktir kırılmadığı için korktum ama kırılacak diye. Tam aveller ya. Normalde bu kadar bekletmezdi bu arada. Bekleyince ben de bu uyuz oldum. Ya bu kadar bekletmemesi şey. Yani bu kadar bekletmesi hiç normal değil yani. Nerede o? Nerede o gelen? İbne. Gel. Gel oğlum. Şimdi bir tanesi kırılacak, tamam mı? Sinirleneceğim şimdi. Bir tanesi kırıldığında çünkü elli dolarınız falan gidiyor yani. iki yüz yirmi altı yerine yüz yetmiş falan alıyorsunuz. Tek kırılması yeterli yani. Lak diye direkt paranız gidiyor yani elli dolar. elli dolar da hani az buz para değil, harbi iyi para yani. Kırarsan amına koydum çocuk. Neredesin sen? Ba! Dayı senlik işim yok, çekil. Allah belanı vallahi bile yakarım seni ha. Ama buradan sonra arkadan gelmez. Gördükten sonra gelmiyor. Da bizim bir şeyler kırılmaz inşallah. Öyle bir işte öyle bir şeyimiz var şu an. Allah'ım lütfen kırılmasın ya Rabbim, amin. Ey. Evet, hepsini sattık. Şimdi iki yüz yirmi altı dolara cukkalayacağız hemen. İşte bu. Teşekkürler. Teşekkürler Süpermen. Teşekkürler. Teşekkürler Recep Tayyip Erdoğan. <laughs> Ne alakaysa. Tamamdır. Burada bitirdik. Bitirdik. Parayı cukkaladık, bitirdik artık.